Kaslarımız gevşiyor ve kemikler de azalıyor. Buna bağlı olarak ve de cilt yapısının daha elastik olmasını sağlıyor. Bu biraz saçma oldu sanki ama.
Evet, tekrar alacağız.
Tabii gelişen teknolojiyle, tabii gelişen teknoloji,
Tekrar iki, bir.
Cildimize artık gençlik yazılımını tam anlamıyla yükleyebiliyoruz.
cildimize artık ne yazılımıydı unuttum.
Bu cümleyi tekrar alalım.
En baştan at.
Yarın
Cildimize gençlik yazılımı yükleyebiliyoruz. Cildimize gençlik yazılımı yükleyebiliyoruz. Bir dakika. Tabii artık gelişen teknolojiyle mezoterapinin kodları değişti. Ee, bu sayede cildimize gençlik yazılımı yükleyebiliyoruz.
Bu sayededen alabilir miyiz?
hazır.
Bir dakika, <laughs> ben hiç hazır değilim.
Tamam.
Cildimize artık cildimize artık ne gençlik yazılımı, of, cildimize artık gençlik yazılımı yok, ikisi bir arada çıkmayacak. Neyse, tabii gelişen teknolojiyle mezoterapinin kodları değişti. Cildimize artık gençlik yazılımı yükleyebiliyoruz.
Harika.
Nasıl?
Çok iyi, çok iyi. Tam oldu.